Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım, evet şu an bu köyü kasacağız. Çok fazla istek gelmişti abi, bu bir level hesabı kas, güçlendir, adam et okula gönder diye mesajlar gelince ben de dedim ki tamam, girdik bir yola, yapacağız bu işi. Şimdi nereden başlayacağımı inanın bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Ben bu belediye binası 15'te durmayacağım. Kesinlikle bildiğim bir şey varsa bu da budur. Şimdi ne yapabilirim, ne edebilirim? Çok iş var ya. Gerçekten bu hesapta inanılmaz derecede iş var. Önce bir büyülü öğelerime bakalım. Bir inşaatçı kitabı var. Tamam. Ben belediye binası 16 için yavaştan böyle bir belediyeyi basalım. Ama şöyle bir dakika abicim. Şurada birazcık ganimetim olsa gerek. Aynen. 12 milyon basabiliyor muyum? Evet, tam da 12 milyonum oldu dostlar. Şimdi bunu bastıktan sonra dostlarım kitabı kullanmayacağım. Kitabı ne için kullanacağım biliyor musunuz? Var mı bir şeyler? Evet var. İnşaatçı çekici var. Bunu alayım, yanımda dursun. Bir tane daha alabiliyorum. Çok güzel bu arada. Şimdi bu 10 gün sonra bitecek. Kaç yıldızda şu an 2 levelde. 3 level olacak. 4, 5. Mükemmel. Belediye binası <laughs> 16'ya geçireceğim ben bu hesabı arkadaşlar. İkinci yapacağım iş tabii ki de laboratuvara basmak olacak. Çünkü ben bu hesabı bir nevi neyle kasacağım biliyor musunuz dostlar? Tabii ki bu son gelen güncellemeyle birlikte şuradaki bir kahraman iksiri, 2 güç iksiri. Bunları kullanacağım. En azından bunları kullandığım zaman belediye binam kaçıncı seviyedeyse o belediye binası seviyesine göre askerler max olacak. Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Evet. Pekka tişörtünü giydim. Çok güzel bir tişört arkadaşlar. Çok beğendim. Zaten bir sürü tişört var. Artık böyle bir düzeni yavaştan oturtayım. Her videoda farklı bir konsept tişörtle geleceğim. 400 bin aboneye de güzel bir soru cevap hazırlayacağım dostlar. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi acaba paket alsam mı? Dur, içerik üretici kodumu yazayım da her zaman hazırda bulunsun. Haftalık yenileniyor çünkü, sıfırlanıyor. Şimdi inşaatçı paketi olan 230 liralık paket var ama onun dışında bence 230 liraya onu vereceğim. Altın bileti aktif edeyim, daha mantıklı. Bu arada Kuzey'in kraliçesi gelmiş lan. Neyse, belediye binası 15'e geçelim. O zaman paketleri alırız. Şimdi laboratuvara basacağımı söylemiştim. Laboratuvarda basalım. Bitirelim mi? Bitirmeyelim ya. Elmas lazım olur arkadaşlar. Laboratuvarda bastım ama 3. Neyse, bitirdim, bir şey olmaz. Şöyle bir tane daha bastım. Gayet güzel. 4. ve 5. seviye olacak. Bugün biter. Ben bugün 6. seviyeye de basarım dostlar laboratuvarı. Şimdi herhangi bir yükseltme de yapalım hazır yükseltmedeyken. Ne basabiliyor? Okçu mu? <laughs> Okçu basabiliyorum. Tamam, okçuya bastım. Ardından kesinlikle orduya yatırım yapacağım için kışla. Abicim neredesin? Buradasın kışla. Kışlayı basacağız. Hemen 3 elmasa bitirelim. Tekrar basalım. Tekrar 20 elmasa bitiremiyorum. Aa, bu çalı çırpıları kaldıralım aga bak. Şimdi ben dünkü videomda ne demiştim? Gençler, dünkü videomu bu arada izlemediyseniz Clash of Clans'ın en iyi hesaplarını gösterdim orada. Çok güzel dekorasyonlar, ıvır zıvırlar vardı. Ancak benim şu an inanılmaz derecede çalı çırpıya ihtiyacım var. O yüzden buradaki pastalardır, Yılbaşı ağaçlarıdır. Hepsini kaldıracağım arkadaşlar. Hepsini kaldıracağım. Yan köyde de hiç girmeyelim. Vazgeçtim. Yan köyde de hiç girmeyeceğim. Ama şu çalı çırpıları da kaldırabilsem aslında mükemmel olmaz mı? Kaldıramıyoruz. Belediye binasını mı basmam lazım? Evet. Şurada okçu kulesini basalım. En azından burası bizim için bir şey kapısı olur arkadaşlar. Ne deniliyor ona? Elmas kapısı olur. Çünkü yan köyde en azından inşaatçı binası olarak 6'yı açalım da yan köyden de elmas gelsin arkadaşlar. Bir de şurada taş madeni var. Bunu da açacağız inşaatçı binası 3'e geçtiğimiz zaman. Ama bunun 4 dakikası var. Bu kalsın burada. Şimdi biz buraya tekrardan dönelim. Yani yılbaşı ağaçlarını kaldıracağım. Benim elmasa dediğim gibi ihtiyacım var. Bir de şuradan bitirmiştim diye biliyorum da. Dur, burası değil. Burası. Ejderha var. Ejderha, bebek ejder, sinsi. Bunları da aslında alabilseydim mükemmel olacaktı. Bak güç iksiri falan inanılmaz işime yarayacak artık benim. İnşaatçı üstü var. Bunları da alayım, yapayım aga. Gayet güzel. 3. yıldızını da almış oldum. Hızlı bir şekilde şöyle eve geri dön diyeceğim. Bu arada bu inşaatçı kostümü geldiği zaman kesin alacağım arkadaşlar. Mükemmel bir kostüm ya. Harbiden diyorum. Şimdi benim inşaatçı üstümden şu an için en azından işim olmadığı için şunu da bir satalım. Gayet güzel. Benim dost hayvan iksiriyle işim olur mu acaba ya? Pardon, dost hayvan iksiri mi dedim? Saat kulesi iksiri ya. Bunları da satayım 10 elması arkadaşlar. Bununla da işim olmayacak. Ben biliyorum. İnşaatçı bunu da satayım. Buna da işim olmayacak. Gayet güzel. Duvar bunu da sat. Bunlarla işim olmaz. Elması artık ihtiyacım var arkadaşlar. Bu hesapta kasacaksak elmas biriktirmemiz lazım. Gayet güzel 180 elmasımız oldu. Gerisini şey yapmayacağım. Hatta şöyle bir şey yapsam mı? İnşaatçılarımdan bir tane hero bassam, tamam mı? Ardından yani koruyucuyu basabilirim. 1,5 milyon çok az bir şey istiyor. Abo, benim bir de ordu kampları vardı değil mi? Neyse dur şöyle yapacağız. Ordu kamplarını ben bastım diye biliyormuşum. Meğersem bunları da basmadım. 2 seviye ben basmadım arkadaşlar. Onu oyun kendisi otomatik bastı. Şöyle direkt basalım. Gayet güzel. 2 saatmiş bak. Bunu basılmış. Bunu 3 yaptık. Bunu da 3 yapacağız ama 5 elmas istiyor. Bu mu bitti? <laughs> Tamam, bunu bassam 18 elmas bas. Gayet güzel. Başka var mı? Bir tane daha köşede olacaktı diye biliyorum. Bunu da bassam 30 elmas. Tekrar 30 elmas ve tekrar basarsam inşaatçılar bitecek. Acaba onun yerine bir de şuradan 16 saatliğine bence koruyucu basalım arkadaşlar. İksiri de harcamış oluruz en azından. Burada ne vardı? 5 saat. Ben şimdi bunu hızlandırmaya alsam biliyor musunuz arkadaşlar? Zarar ederim. O yüzden <laughs> ah, pardon, düşünsene iksir basamıyorum bu hesapta ya. Olaya bak. Bir de yan köye tekrardan girelim. 32 saniyesi kalmış. Bir elmas da buraya harcayalım. Bir şey olmaz. Ardından şöyle inşaatçı binasında bastık. Aradan çıksın. Bir saat sonra burası bitecek ve ben hemen ıvır zıvırları diktikten sonra dostlarım sadece depo yükselteceğim. Arada belki buraları falan doldururuz da bir şeyler yükseltiriz. Önceliğimiz depolar olacak ve buradaki çalı çırpıları kaldırıp hemen yan köyü açmak olacak. 2 yazıyor. Ne bitti burada bir de? Açıl. Heh, güzel. 100 elmas. Oo, çok güzel. Ardından Burada niye bu gösteriyor? Bir şey yoksa. Bilmiyorum, bug'a girdi herhalde. Hayvan barınağından da hazır bir şey gelmişken basalım ya. Çünkü inşaatçılarımız hepsi şu an buradaki ordu kamplarını falan yükseltiyor. Neyse, galiba seni basacağız. Elektro baykuşa da şöyle dedeyi verelim. Ya da elektro baykuş seni basalım, vazgeçtim. Gayet güzel, buradan da bunu basmış olduk. Yani büyük ihtimalle bir şey söyleyeyim mi? Buralar falan fullenince köyde güzel bir yere gelmiş olur diye umut ediyorum. Ama dediğim gibi belediye binası önceliğim 16 olacak dostlar. Belediye binası 16'ya geçtikten sonra ne yapıyoruz abicim? Artık güç iksirlerini falan kullanacağız. Klan savaşlarını alacağım bu hesabı. Bir dakika, şuradan baskın madalyasıyla da bir şey alabiliyor muyum? Araştırma alsam bir tane aldım, güzel. Kahraman iksiri bir tane aldım. Güç iksiri al abicim, bunlar lazım olacak. Başka eğitim iksiri değil, kara iksire şu an ihtiyacım yok. Yani duvar yüzü alsam elmasa çevirebilirim aslında ama mantıklı mı değil. Ha bu arada şu an yeni gördüm. Şunu da sat abicim. Şuradan direkt kaynak iksirlerini sat. Çünkü bir level toplayıcılarla ben ne yapacağım? <laughs> Kaynak iksirlerini de sattım. Gayet güzel. Eğitim iksiri mutlaka almam gerekiyor. Ve kışla ya abicim, kışla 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 mı bassam? Evet, kışla basacağım arkadaşlar. Şuraya bir tane de kışla basayım. O 29 elması yapıştırdım. 8 saat sonra bu da bitecek. 5. seviye olacak. Sonra ben 6'ya basacağım. Hani büyük ihtimalle siz arkadaşlar bir sonraki bölümde kışlanın 9, 10 veya 11 levelde görebilirsiniz. Buradan da yükseltme yapalım mı? Yapabiliriz aslında. Evet, bunu yükselt. Yükselt, yükselt. Bir tane daha yükselttim. Gayet güzel. En azından 4.5 seviye yapmış olduk. Tamamdır. Bu aktif yetenek seviyesi arkadaşlar çok önemli bizim için. Ve bir şey denemek istiyorum ya. Şimdi ben burada güç iksiri kullanırsam eğer, tamam mı? Bu aktif olur mu? Yok, olmaz. 8 seviye gerekiyor değil mi? Evet. Önceliğim barbarı basmak olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Öncelik barbarda. Bu videomuz da bu kadarlık olsun şimdilik. Part 2 çok güzel gelecek dostlar. İlk bir ön hazırlığımızı yaptık. Hayvan barınağı, laboratuvar, kışla, belediye, ordu kampları. Hepsi basıldı. Bir tane de kahraman bastım, mükemmel. O zaman ne yapıyoruz? İlk bölüm için bu kadar. Belediye binası 16'ya gelince paketler de alacağım. Ama alma diyorsanız abicim hiçbir şey yatırma. Sadece oyundan gelen etkinliklerdir, klan oyunlarıdır. Oradan buradan gelen büyülü öğelerle kastıyorsanız onu da yaparım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama yani altın bilet bence alınabilir ya. Çok da yani şey değil. Bu artık size kalmış. Siz belirleyin bunu. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.